Merhaba Koçgiri T V izleyicileri. Bugün Sabri Bey ile birlikte yeniden keyifli bir sohbetle karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde asimilasyonu dil üzerindeki etkisini işlemiştik. Bugün ise Sabri Bey inanç boyutuyla yaşamış olduğu asimilasyonu başından geçen hikayeleri ve tarihi arka planıyla sizlere anlatmaya çalışacak. Evet Sabri Bey, sizi dinliyoruz. Bize neler söylemek istersiniz?
Ben de merhaba diyerek Koçgiri T V'nin izleyicisini selamlayayım. Geçen hafta dil üzerindeki asimilasyonu anlatmaya çalışmıştık spontane bir sohbetle. Ee, bu hafta ise inanç üzerindeki e, asimilasyonu biraz e, tarihe de vurgu yaparak günümüzdeki e, yaşantımız üzerindeki etkilerini anlatmaya e, çalışacağım. Elimden geldiği oranda.
Tabii, buyurun lütfen.
Şimdi e, olaya şuradan başlamak istiyorum. E, bu asimilasyon politikalarının aslında e, devamı, kökleri e, Osmanlı'ya dayanmakta. E, oradan devralınan bir miras var. Oradan Cumhuriyet'e kadar uzanan bir süreç.
Evet.
E, örneğin ikinci Mahmud'u ele alarak başlayabiliriz bu yoruma. İkinci Mahmud e, bin sekiz yüzün başlarından bin sekiz yüz kırklı yıllara kadar e, Osmanlı'ya e, padişahlık yapmış bir şahsiyetti. O dönemde Osmanlı şunun farkındaydı. Artık e, Anadolu'da e, diğer halkların e, kendi kader tayin haklarını ilan edip Osmanlı'yı e, zayıflatmaya başladıklarını gördükleri için e, Osmanlı kendisini yeniden e, yapılandırmaya ihtiyaç duydu. E, bunu yaparken işte o dönemde Tanzimat'tan başlayıp e, birinci Meşrutiyet'e kadar e, çeşitli e, girişimlerde bulundu ve Yeniçeri ordusunu e, lağvederek başlamıştı işe. E, ondan sonra şunu hayata geçirdiler. Dediler ki biz anlaşılan gelecekte e, imparatorluk elden gidiyor. Anadolu'yla sınırlı bir coğrafyaya hükmedeceğiz. Hem devleti yeniden yapılandırmalıyız, hem orduyu yeniden yapılandırmalıyız. Ee, böyle devlete yeni bir ideoloji e, biçer nitelikte Sünni İslam esaslarına dayalı yeni bir politika inşa etmeye giriştiler ve bunu da hayata geçirdiler. Yeniçeri lağv olduktan sonra e, Osmanlı adeta ordusuna e, hakim olduğu her bölgeye e, beylikleriyle, kumandanlıklarıyla, aracılığıyla e, bu Sünni İslam esaslarını e, adeta ordu eliyle yaymaya çalıştı. Bu e, asimilasyon konusunu Koçgiri temelinde ya da özelinde ele alırsak e, henüz o dönemde e, Osmanlı dağılmamış, E, bölge beyliklerle, mirliklerle yönetiliyor. E, yani o bölgenin e, beyi, miri vergi almada yetkili, asker göndermede yetkili. E, bir nevi e, bölge bir nevi özerk bir e, yapıya sahip kısmen de olsa. E, bu anlayış e, Cumhuriyet'in inşasıyla birlikte bir talebe dönüşünce e, Cumhuriyet bunu kabul etmedi. Tabii ki böyle bir e, özerk idari yapıyı falan. İşte Koçgiri'nin o dönemde e, itirazıyla birlikte bir kıyım süreci yaşandı. Adına Koçgiri isyanı denildi. Halbuki isyan değil, meşru bir talepti o dönemin e, isteği. Bununla birlikte isyan bastırıldı. Bayağı bir kitle de e, katliamdan geçirildi. Sonrasında e, Cumhuriyet kendi ideolojisi temelinde kurguladığı planını bölgede hayata geçirmeye başladı. E, sonunda olan şeyler şuydu. İşte o bizim pirlik, reyberlik, e, mürşitlik dediğimiz makamlar, mevkiler, inanç e, kurumları hepsi lağvedildi. E, bölge adeta yeniden dizayna tabi tutuldu. Ocaklarla bağı olan Koçgirili Kürt Alevi geçmişte e, ibadetini, cemini kendi ana diliyle yapabiliyor iken Cumhuriyet'le birlikte bunların hepsini kaybetti. Onun yerine e, e, Bektaşi dergahına bağlı Türkçe bu işyatın külliyatını yapan dedeler devreye konuldu. Onunla hem insanlara Türkçe bir e, dil kazandırılmaya, özendirilmeye çalışıldı. Saz, sema, e, ne bileyim deyiş beyitler bu temelde işlendi. Zaten Cumhuriyet'le birlikte bu e, Türkçeleşmiş ibadet biçimi bölgenin e, kimliği oldu. E, hatta müfredat yoluyla milli eğitim, işte her okul, her köye okul açılıp e, toplumun ana dilde kopuşu sağlandı. İnanç konusunda dedeler eliyle farklı bir kimlik e, inşa edildi. E, bunların hepsi aslında Cumhuriyet'ten sonra e, yaşanan e, programlar. E,
Yeni dedeler eğitimden e, geçirdi ha, kitleleri.
yani evet, yeni e, dede dediğimiz eskiden e, pirlerle o yürütülen cemler, divanlar e, dedeler eliyle yürütülmeye başlandı. E, bu da topluma yeni bir e, kimlik inşası dayattı. Herkes e, Türkçe öğrenmek zorunda kaldı. E, O deyişleri, beyitleri ezberlemek zorunda kaldı. Çünkü gelen dede Türkçe konuşuyordu. Bir nevi Türkçe propaganda yapılıyordu aslında cemler e, kanalıyla. Hatta bu cemler esnasında zakirlik yapan, köyde bu işe duyarlılığı olan, sempatisi olan, e, meyili olan insanları da e, yine o mirlikler e, eliyle götürüp eğitime tabi tuttular. Bunlar e,
Bu eğitimlerde neler e, öğrettiler onları?
bu eğitimde aslında o Alevi kimliği ya da inancı e, temelinde değil de Sünni İslam esaslarına göre e, yeniden yetiştirilen bireylere dönüştürüldüler. O bireyler de gidip kendi köylerinde e, bunları e, toplumuna sevdirmeye ve özendirmeye, kabul ettirmeye çalıştılar ve başarılı da oldular aslında. E, ve epeyce bir zaman da e, biz bile yetiştik. Köyümüzde birkaç kişi bu işi e, yapıyordu. Ve bunların e, belki tekrar olacak ama saygınlığı üzerinden e, bu tür e, uygulamalar da toplumca gelenek haline gelmeye başladı.
Benimsendi toplum üzerinde.
Benimsendi. Evet, evet. E,
Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesi bu sürece mi dayanıyor?
yani evet, evet ben e, yaptığım okumalarda, araştırmalarda şunu görüyorum ki Alevi toplumunun aslında Kur'an'la tanışması da pek e, mazisi eskiye dayalı değil, yüz yüz elli yılı geçmemekte. E, yine sanıyorum İttihat Terakki'nin başlattığı o e, siyasi öngörü temelinde kitleye e, kabul ettirilen uygulamalar diyelim ya da asimilasyon diyelim.
Tek dil, tek inanç.
Evet, tek din, tek e, dil, bunlar toplumun e, ortak kimliğine dönüştürülmeye çalışıldı ama kimi zaman tehditle, kimi zaman korkuyla, kimi zaman baskıyla işte bugün eleştirdiğimiz o konuların e, başı da Alevi toplumu kendi inançsal değerlerini özgürce yaşayamadığı için cemlerini saklı yapmak zorunda kalmış, e, gözcüler dikmek zorunda kalmış.
Evet.
E, hatta birileri gelince ne iş yaptığımız anlaşılmasın e, diye e, lambaların, ışıkların söndürüldüğü, bunun için karalama kampanyalarının da olduğu anılar e, hep yazıldı, çizildi. Halbuki nedenleri bu idi.
Şehir merkezlerinde e, Ramazan aylarında e, sahura kalkmasa da Alevilerin ışıkları yakıp sahura kalkmış gibi göstermek için de bu, bu süreçlerde yaşandı.
Yaşandı, evet, bu tek kimliliğe yönelik e, devletin resmi ideolojisi e, toplumca da zaman zaman benimsenmek zor, durumunda kalındı. E, Ya da onu tam yapmasalar bile en azından kendilerini koruma amaçlı bu tür uygulamaları hayata geçirdiler maalesef.
Sabri Bey, biraz önce bahsettiğiniz e, Türk İslam e, gelenekleri olarak böyle e, bazı bölgelere yerleştirdikleri eğitim kurumları dediniz. Bu bununla ilgili biraz e, süreci açar mısınız? Nasıl kurumlar oluşturulmuş?
Yani demin bahsettiğimiz o örnek e, belli bir tarihi süreçlerden günümüze hep farklı e, aparatlarla e, ideolojisini toplum üzerinde inşa etmiştir, yaşatmıştır. E, bunu biz e, şeyde de görüyoruz. E, işte demin bahsettiğimiz rahmetli Abgazi e, bu inancı, bu değerleri, bu kültürü topluma kendi o kişisel e, mütevazı yanıyla, e, dürüst kişiliğiyle topluma sevdirdi ama onun sürekliliği yoktu. Mesela ondan sonra e, toplumda yeni din adamları yetişmemekteydi. Örneğin bu e, dönemde şuna şahitlik ettik. İşte o zaman gurbet yolu açılmıştı, artık köylü artık büyük oranda şehirdeydi. İş hayatına dahil olmuştu, farklı kültürlerle tanışmıştı falan. Şöyle bir örnek daha verebilirim. Örneğin bunlardan birisi de rahmetli babam. Babam e, yıllarca Tercüman Gazetesi'nde çalıştı. Hatta oradan emekli oldu. Emekli hayatında köye döndü. Biz şuna şahitlik ettik. Babam e, işte o çalıştığı gazetenin politik tavrına, inansal bakışına etkilenip oralardan e, Kur'an'ı öğrenmişti, e, hocalığı öğrenmişti. Böylesi şeyler baktık köye geldi. Rahmetli Abgazi'den, işte Abçek'ten boşalan o e, şeye bu görevleri babam üstlendi o dönemde köyde belli bir süre. Ben de on on iki yaşların,
Birbirlerinden etkilenerek böyle süreci devam ettirir gibi.
evet on on iki yaşlarındayım o dönemde. İşte ben babam köye geldiğinde işte ilkokulu belki yeni bitirmiştim. Sadece kendi bu e, hocalık vazifesini yürütürken toplumda bununla yetinmedi. Biz gençleri şeye yönlendirdi. Bizim bitişik köyümüz Türk Sünni köyüdür. Orada cami vardı.
Bizlerin de bu alandan geçmemiz, eğitim almamız e, gerektiğini öğütleyerek hatta biz beş on kişiyi e, işte o şeye sürece dahil etmişti. Biz gidiyorduk o dönem e, Kömeçlik'te Kur'an kursu görüyorduk, eğitim alıyorduk, Arapça, Arapça alfabe ezberlemiştik.
Peki bir baskı uygulandı mı gitmeniz için? Babanız tarafından.
Baskı yoktu ama babamın etkilendiği bu e, asimilasyoncu politikaların sonucunda e, bizim üzerimize tezahür eden bir süreci yaşıyorduk. Ben bunu sonradan e, öğrendim tabii ki. Elbette o dönemde, evet, o dönemlerde tabii ki bunu muhakeme etme kabiliyetimiz de yoktu.
Yani anne babadan etkilenir kadar etkilenerek. Evet.
E, büyüklerimiz ne nasihat ediyorsa onu doğru kabul ederdik. Ve kar kış ortamında karı yararak Kömeçliğe gidiyorduk. Günübirlik bu eziyeti çekerek Kur'an öğreniyorduk. E, <laughs> hatta oradan da e, derslerimiz biter bitmez o zaman bizim köyde yoktu. Kömeçlik'te kahve vardı. Gidiyorduk o kahvede de elli bir falan oynuyorduk. Ee, yani bir yanımız dini,
Yani öğrendiğiniz Kur'an'ın anlamsızlığı burada çıkıyor ortaya.
yani anlamsızlığı demeyelim de e, yetiştiğimiz kültür e, bu kadar aslında e, şeydi, e, müteasip değildi. Sırf din eksenli bir hayat, e, yaşam biçimi değil de bunların hepsinin bir arada olabileceğini e, bize öğretiyordu. Öylesi bir yanı vardı. Yani bir iki sene gittik orada e, on kişi yaklaşık e, eğitim aldık. Kur'an'ı ezberledik iki üç kez
Hatim ettiniz mi?
hatim ettik <laughs> desek yeridir.
Evet.
Ama e, sonrasında işte yıl bin dokuz yüz seksenlere geliyordu. E, bizim o eğitimimiz gördüğümüz dönem. Şöylesi dramatik olaylara da şahitlik ettik o dönemde. İşte darbe olmuş, e, jandarma, asayiş her tarafı geziyor. Toplumda herhangi bir e, şey ol, oluşmasın, tepki, e, darbenin e, hüküm sürebilmesi adına topluma baskılar uygulanıyordu. O dönemde de işte birileri demiş ya jandarma her gün geziyor, gençler köyde fazla bulunmayın, başka köylere gidin. Ee, bizim gençler de gitmişler işte en yakın neresi Kömüşlük'te kahvede kağıt oynuyorlar.
E, jandarma Köndür köyüne geçerken bir Kömüşlüklü, o bizim e, kahvesi olan köyün bir vatandaşına karşılaşıyor. Vatandaşa diyor, bölgede herhangi bir hareketlilik, bir olumsuzluk, terör merör falan filan var mı bir şey? İşte o vatandaş da ya Kapıkayalı gençler bizim e, köyümüzdeler hepsi, kahvede kağıt oynuyorlar. Eğer aradığınız bir şeyse bilginiz olsun gibi. Karakol da bunu istihbarat kabul edip işte o dönemde gelip kahveyi basıyor. Bizim köylülerin e, hepsini ayağa kaldırıyor. Aramalar, taramalar. on on iki kişi var. O on on iki kişiyi alıp bir de ikinci ay mı, üçüncü ay mı böyle kış ortası bir metre kar. İnsanları e, eller havada üç dört kilometre e, yürüterek bizim köye getiriyor. Köye getiriyor. Köyün okuluna da diziyor bunları. İşte sorgulayacak, ifadelerini alacak, bilmem ne aradıklarını soracak. Muhtar da yok o dönemde, bizim köyümüzün muhtarı rahmetli Dursun Güzel amcaydı. Herhalde İstanbul'da sağlık gerekçesiyle gelip tedavi falan görüyordu. Yerine bizim rahmetli Kemal Yılmaz amca vardı. Muhtar yoksa birinci aza gelsin diyorlar. Birinci aza geliyor. Soruyor işte bizim birinci azaya komutan. Ya bu gençler orada burada ne geziyor? Zaten e, ortalık kötü. Terörist geziyor her tarafta falan filan. Bizim rahmetli Ab Kemal, geçen önceki videoda da işlediğim gibi insanlarımız pek Türkçe ile aşırı neşir değildi. Terör kavramını ya da kelimesinin anlamını, önemini bilmediği için kendince demiş, ya komutan e, siz uzakta niye terörist arıyorsunuz? Ha bu getirdiklerinizden hepsi terörist. <laughs> Bunun üzerine komutan bunu bir ifade kabul edip insanlara e, sabaha kadar bir işkence tezgahından geçirdiler o dönemde adeta.
İhbar kabulü.
İnsanlar bir iki ay e, yürüyemez oldu. Hepsinin ayaklarının altına e, sopalarla dövdükleri için ayaklarının altı şişmişti. Yani biz bu hikayelerle birlikte şunu anlıyoruz ki her seferinde O muhalif olan kimliğimiz, Kürt kimliğimiz, Alevi kimliğimiz bir şekilde işte baskılanıyor, e, korkusu yayılıyor, sindirilmeye çalışılıyor.
Evet.
Ve böylesi olaylara da şahitlik ettik e, o dönemde.
Evet, yaşadığınız e, asimilasyonun her yönüyle hem dil hem inanç her boyutuyla asimilasyonu anlatıyor sözleriniz. Hatta Kemal amcanın e, jandarmaya verdiği ifade bile aslında bir asimilasyonun etkisi.
Aynen aynen yani değil değil
Söylemek istediği bu değil, değil ama e, farkına varmadan
farkına varmadan diğer arkadaşlara bir nevi e, kötülük yapmış oldu. Halbuki ne teröristi ne şeyi bölgemizde işte öyle bir durum yoktu o dönemde yani.
genç, evet,
Genç olmaları, o gün köyde bulunmamaları ya da topluca bir yere gitmeleri bir nevi evet suç suç sayılıyordu aynen.
genç olmaları, ailenin dışında e, kahveye gidip oynamak bir teröristçe hareket onlara.
Hatta bir tane hikayesi daha var bu e, olayın. üç dört e, genç arkadaş da o dönemde farklı bir köye gidiyorlar. Riçikan dediğimiz o köyde rahmetli A P K vardı. Ona misafir oluyorlar. Ya diyorlar bize dediler ki köyden çıkın başka köylere gidin. Gençler fazla köyde bulunmasın. Biz de senin hanedanlığını, misafirperverliğini biliyoruz. Biz de sana geldik A P K. A P K tabii hakikaten değerli bir insandı. Hayratın, beratın bunları güzel ağırlıyor, mağırlıyor. Ben buradayken size hiçbir şey olmaz e, deyip bir de hava basıyor. Ama bir yarım saat, bir saat sonra işte bir çocuk herhalde diyor köye jandarma mı geliyor? Ne geliyor? A P K ve dolma zarara gotiye o bira ez bira şu nayme ço ço terkan ve ve kusur ister kusur emekin malamı dercevin. <laughs> Böyle e, enteresan hikayeler yaşandı yani o dönemde. Oraya gidenler de böyle anlatıyordu bize.
Sabri Bey, başınızdan geçen hikayeler e, asimilasyonu hem dil hem inanç üzerinde etkisini çok güzel anlattı. E, size çok teşekkür ediyoruz. E, tabii bundan sonraki süreçte bizim insanlara, gelecek kuşaklara e, Aleviliği nasıl yaşamamız gerektiğini anlatmak da gerekli. E, başka bir günde, başka bir konuda yine birlikte olmak, Koçgiri T V izleyicilerine birlikte bir şeyler anlatmak dileğiyle diyelim. Programımızı kapatalım. Siz de son bir şey söylemek isterseniz buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ee, bu vesileyle Koçgiri T V izleyicilerine ya da takipçilerine yine selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Bir sürçülisan ettiysek af ola.
Evet.
Dilimiz döndüğü oranda bir şeyleri ifade etmeye çalıştık.
Yani
Başka konu ve programlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.